Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz. Şurada eğil, kalk ve şuradaki anahtarı aldık. Hadi bakalım şurada eğilelim. Arkadaşlar bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olacaksınız arkadaş. Hadi bakalım. Şuradan iki kapıya geldik. İkinci kapıya. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi yürüyelim şuradan. Oo, özel bir kapı. Hadi bakalım biraz daha. Beşinci kapıya daha geldik şimdiden. Çok iyi. Hadi bakalım. Oo, bayağı yağmur yağıyor. Hadi bakalım şurada in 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 in. İnşallah canavar bizi yemez ya. Nereden? Şuradan. Oğlum bayağı geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkanıza yaslanın. İşte böyle video çekiyorum. Hadi bakalım. Hadi hadi. Anahtara mı ihtiyacımız var? Ha. Hadi bakalım anahtar bulalım. Şurayı açalım. Lan burada anahtar yok. Aç. Kafayı yemişim. Hadi bakalım şuradan gidelim. Buraya da bakalım. Oo, burada para var. Mükemmel. Hadi bakalım şuradan gidelim. Anahtarı bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Anahtarı bulursak o kapıyı açabiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar. Biraz da anahtarı bulmaya çalışacağız. Umarım buluruz ya. Şuradan kaçmamız lazım artık. Hiç mi anahtar olmaz ya? Anahtar yok. Lan çık. Nereye geldiysek. Oğlum bütün anahtarı bulamadık. Şurada mı? Anahtar yok bildiğin ya. Arkadaşlar siz gördüyseniz yoruma yazın.
Sonunda anahtarı bulduk ya. Oyun bug'a girdiği için gözükmedi. Aldım işte. Bu da benim şansım. Aç bakalım. Aç. Tamam, açtık kapıyı. Ondan sonracıma biraz daha gidelim. 11. kapı. Hadi bakalım. 12. kapı. Anahtarı lazım arkadaşlar tekrar. Bakıyorum. Ama anahtar yok ki. O zaman nasıl açacağım? Bakalım buraya. İnşallah burada anahtar çıkar. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Şurada anahtarı aldık. Tamam bakalım. Buraya açalım. Kapımızı açtık. Hadi bakalım devam edelim. Şurası da açıldı. Devam devam. Devam ki. Yeah. Bir yerde karakter geliyormuş. Korkunç yaratık. Aha. Nanayı yedik. Nanayı yedik. Anasını sattım yerinde. Allah belanı versin. Oğlum korktum gerizekalı. Oğlum şimdi ne olacak ya? Öldüm ya. Öf, tekrar girmemiz lazım. Robux istiyor ya. Olamaz ya. Robux yok bende. Of of arkadaşlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Tekrardan geldik. Tamam. Videoyu burada bitiriyorum. Eğer bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.